Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya, medet ya Mevlana Muhammed. Evet, elhamdülillah, thumma ve thumma elhamdülillah. Derslerimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Ve nakildir ki Kur'an'ın misli yeryüzünde akan suya benzer. Kur'an neye benzer? Yeryüzünde akan suya benzer. Acep budur ki suda hayatı nefis vardır ve Kur'an'da hayat kalp. Aradaki fark şudur. Suda bedenin hayatı vardır. Kur'an'da kalbin hayatı vardır. Su akar gökten bırakılır ise bir uğurdan geleydi yerler helak olurdu. Kur'an dahi gökten bir uğurdan geleydi arş-ı âlâ ve kürsi ve gökler takat getiremezler idi. Nasıl ki su birden boşalsaydı, yani yağmur taneleri tane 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 değil de hani okyanuslar yukarıdan boşalıyor gibi boşalsaydı ne olurdu? Yeryüzü fesat olurdu. Darmaduman olurdu yani. Nuh Aleyhisselam'ın tufanındaki gibi yani. İşte aynı onun gibi de Kur'an-ı Kerim bir defada şey olsaydı, inseydi bu sefer onun heybetine takat getirilemezdi. Onun için yavaş yavaş. Bu da yine Kur'an-ı Kerim'in ayet ayet inmesinin bir hikmeti. Şimdi madem ki can tendedir, ten sudan doymaz. Can tendedir ve ten suya doymuyor. Ruh dahi can gibi ilimden doymaz. Kur'an'da ilimdir, yani Kur'an'a doymaz. Nimet ikidir. Biri nimeti zahire ve biri nimeti batine. Allah'ın gönderdiği nimetler iki türlü. Açıktan gelen var, gizli olan var. Yani zahire hitap, bedene hitap eden nimet var, kalbe hitap eden nimet var. Nimeti zahire, dışta zahir olan nimet nedir? Mal, mülk, rızık, sağlıktır. Bedene dönük olan. Ve nimeti batine nedir? Kalbe dönük, ruha dönük olan nimet nedir? Marifet, hikmet, ilim, hidayet ve muhabbettir. Bak, marifet Allah'ı tanımak. Hikmet her şeyin sırrına vakıf olmaya çalışmak. İlim öğrenmek. Hidayet nura ermek. Muhabbet kalbini aşk-ı ilahiyle doldurmak. Bunlar da batini nimetlerdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, her kim Amma yetesâelûn suresini okusa zevali imandan emin ola. Bak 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 bak.
Tarik-i Nakşibendiye'li Hakkani kolunda ne edep var ne usul var. Her gün ikindi namazından sonra Amme-i Şerif okunuyor. Ne işe yarıyormuş Amme-i Şerif? İmanın zevalinden, imanın kalbimizden kayıp gitmesinden emniyet verir diyor. Kuvvet ihsan ediyor Allah Subhanahu ve Teala. Ve ammeyi okursak. Ve Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri rızkını geniş eyleye. Her gün Amme suresini okuyanın imanı sağlam olur, kendisinden kayıp gitmez. Başka rızkı geniş olur. Dünyanın cemi dağlarınca sevap vere. Dünyada ne kadar dağ varsa o kadar sevap yazar Amme suresini okuyana. Bir de ölmeden uçmakta yerini göre. Ölmeden önce Amme suresini her gün okuyan, bir dedinen kul cennette yerini görüp öyle ölür. Her kim bu Amme suresinin ikramları, her kim İzâ Vaka'at suresini okusa, İzâ Vaka'at suresini okusa zinhar yoksulluk görmeye. Her kim Tebareke suresini okusa Kadir gecesini ihya etmiş gibi sevap eline girer. Her kim Kıyamet suresini okusa ben ve Cebrail kıyamet gününde ol kişi için tanıklık veririz ki mümindir. Ben şahit olacağım diyor. Cebrail şahit olacak onun mümin olduğuna. Zehi devlet ol kula ki onun tanığı Muhammed Aleyhisselam ve Cebrail Aleyhisselam ola. Ne büyük devlettir diyor ki imanına tanıklık, şahitlik edecek olanın birisi Peygamber Zişan, birisi Cebrail Aleyhisselam. Kul ya eyyuhel kafirun suresini Kur'an'ın dört bahşinden bir bahşidir. Dört parçadan bir parçasını okumuş gibi, dörtte birini okumuş gibi oluyorsun. Kul ya eyyuhel kafirun okuduğun zaman. Fatiha suresi 7 ayettir ve 24 kelimedir ve 120 harftir. Kul huvallah Kur'an'ın 3 bölüğünden bir bölüğüdür. Ve her kim bir kez Fatiha suresini okusa Hak Celle ve Ala Hazretleri der ki ey meleklerim siz şahit olun ben o kulumu affettim. Bir kere de. Ve azabı kabirden emin ettim. Kabir azabını kaldırdım ondan. Her kim 5 vakit namazda her rekatta bir Fatiha ve bir kez Kul huvallahu ahad okusa ol kişi her günde Kur'an'ı 40 kez hatim eylemiş gibidir. 40 hatim etmiş gibidir. Zira ki gecede ve gündüzde 5 vakit namaz farzları ve sünnetleri ve vitri ve vacibi ile 40 rekattır. Niye 40 defa hatmetmiş gibi? Çünkü 40 rekat. 40 defa okuyorsun. Bir kişi ki bu resme namazını kılsa Kur'an'ı 40 kez hatim eylemiş gibi sevap bula. Zira Kul huvallahu ahad Kur'an'ın bir bahşidir ve Fatiha iki bahşidir. Her rekatta 2 hatim olur diyor. Allahu Ekber. Resul Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ümmetimin ibadetinin en üstünü Kur'an-ı Kerim okumaktır. Ama Kur'an üstad önünde okur gibi okumak, nasıl okuyacaksın? Bir hocaya dinletiyormuş gibi dikkatle. Dikkatle ve ahkamına, hükümlerine riayetle. Kur'an'ın zahir adabının şartı 3'tür. Kur'an okumanın edeplerini anlatıyor. 3. Biri şöyle ki abdest ile kıbleye karşı diz çöküp üstad önünde oturur gibi tazim ile okumak. Diz çöküp, tabi dizleri müsaitse kıbleye karşı hocanın önünde okuyormuş gibi okumak. Ve harflerini ve kelimelerini ve ayetlerini tane tane okumaktır. Yuta yuta değil, tane tane. Birincisi bu. İkinci adabı oldur ki hükmüne nazar eyleye. Manasına baksın. Bu. Ne anlatıyor Allah-u Teala? Üçüncü adabı oldur ki ayda bir hatim eyleye. Yahut 3 günde bir kez hatim eyleye. Yani buradan sünnet-i şerif böyle. En az 3 günde bir hatim, en çok bir ayda bir hatim etsin. İmdi sevabı budur ki namaz içinde ve kıyamda Kur'an okuyana 100 hasenattır. Namaz içinde ve Kur'an'da, kıyamda, ayakta Kur'an okuyana 100 hasenattır. Otururken okuyana 50 hasenattır. 50 sevap. Namazdan dışarı okuyana 10 hasenattır. Yani her harfine namazın içinde ayakta okursan 100, oturarak 50, namazın dışında 10. Ve Kur'an'ın batın adapları olur ki dış adaplarını anlattık. Kalbi adapları nedir? Kur'an'ın azametini ve Hak Subhanahu Teala Hazretlerinin azametini tasavvur edip, bu Rabbim, önce Rabbini düşüneceksin, tefekkür. Bu Rabbimin kelamıdır diye başlayacaksın okuya. Eğer gönlünü Kur'an yüzüne karşı eyler ise ve aradan şehvet hicabını ve göklerin perdesini giderir isen Kur'an'ın nuru ile gönlün münevver olur. Eğer sen bu heybeti kalbinde hisseder, nefsinin taşkınlığını bir kenarıya atar, edeple durursan o huzurda Kur'an'ın nuru da kalbine iner. Zahirinde ibadet gülleri açıla, batınında marifet yemişleri biter. Dışında ibadet gülleri açar, içinde marifet yemişleri.
Öyle oldu ise dünyada ve ahirette Kur'an'ın saadetiyle mes'ud olursun. Hem dünyada hem ahirette Kur'an'ın bereketlerine nail olursun. Cafer İbni Muhammed Ras'i rahimehumullah Hazretleri dedi ki, Kur'an dört itibar üzerinedir. Dört ibadettir. Biri işarettir. Biri lataiftir. Biri hakaiktir. Şimdi ibadet avam içindir. Tamam mı? Dört bölük ya. Birisi ibadet, biri işaret, biri lataif, biri hakaik. Latifeler, hakikatler. İbadet avam içindir. Normal kullar içindir. İşaret, işari manalara erişmek havas içindir. Lataif evliya içindir. Ruha hitap eden, ruhun noktalarına. Hakaik ise hakikatler Enbiya aleyhissalatü vesselam içindir. Peygamberler için. Bazılar dediler ki ibadet sem' içindir. İşitene ibadet. İşaret akıl içindir. Tefekkür edene. Letaif müşahede için. Şahit olan için. Hakaik ise muayene içindir. Elhamdülillah ol padişaha bizi ehli iman eyledi. Allah hamdü senalar olsun ki bizi iman ehli eyledi. Ve ehli Kur'an eyledi. Kur'an ehli eyledi bizi. Ve salavat ol Resulullah üzerine olsun ki hatemul enbiya ve imamul etkiyadır. Peygamberlerin sonuncusu ve takvaların imamı olan peygamberimize olsun. Hamdü senalar bu harika kitap, bu kadar bereketler sahibi olan kitap, Allah onu bize nazil eyledi. Elhamdülillah. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselamın iptida hatunu budur. Evet, Hazreti Hatice annemizle evliliklerini anlattık. İlk hanımı Efendimizin Hazreti Hatice'ydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları ziyade sevip gayet hatırı şerifine riayet ederdi. Hazreti Hatice'yi çok severdi ve onun isteklerine yani riayet ederdi. Ve üzerine evlenmediler. Hazreti Hatice'nin üzerine de evlenmedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. 24 sene 5 ay 8 gün Resulullah aleyhisselam'ın hizmeti şeriflerinde oldular.
24 sene 5 ay 8 gün evli kaldılar. Hazreti Hatice ondan sonra vefat etti zaten. 15 senesi kendine peygamberlik gelmezden evvel idi. Bunun 15 senesinde Resul-i Ekrem henüz peygamber olarak gönderilmemişti. Saadetle kendilerine nübüvvet geldikte, Efendimiz'e peygamberlik geldikte o saat nübüvvetini kabul edip gelir gelmez hemen peygamberliğini kabul edip şerefi imanla müşerref oldu. Hatunlarda, kadınlarda en evvel iman eden Hazreti Hatice-i Kübra radıyallahu anhadır. Bakisi geri kalanlar nübüvvetten sonradır. Diğerlerinin hepsi peygamberden sonra. Ve Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret etmezden 3 sene 4 ay mukaddem önce Mekke-i Mükerreme'de teşrif-i Dar-i Ukba buyurup Hacun dedikleri mahalle defnolunmuştur. Hicretten 3 sene önce. Yani Resul-i Ekrem'in refaha çıkmış olduğu günleri görmedi Hazreti Hatice. Hep çileli günlerinde beraberdi Resul-i Ekrem'le. Tabi o peygamber olarak göndermeden 15 sene öncesi var tabi, o ayrı, o zaman çileler yok ama peygamberliğinden sonraki 10 sene hep çileli dönemlerinde Hazreti Hatice yanındaydı. Medine'den sonra zaten rahatlama oluyor. O zamanlar Hazreti Hatice yoktu yani. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hak Celle ve Ala dünyada ziyaretleri ve dar-ı cezada şefaatlerini cümlemize nasip ve müyesser eyleye. Amin. Elhamdülillah. Mekke-i Mükerreme her gittiğimizde ziyaret ettik. Allah'ımıza şükürler olsun. Hazreti Hatice annemizi gitmeyenlerden Mevlamız nasip eylesin. Celle Celaluhu. İkinci hatunları geldik Resul-i Ekrem ikinci hanımı Sevde binti Zema'dır. Dokuzuncu atası ki Luey'dir. Onda nesebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de cem olur. Dokuzuncu dedeleriyle Peygamberimizin soyuyla bir oluyor. Hatice radıyallahu anhadan sonra Ayşe radıyallahu anhadan evvel nikah eylemiştir. Hazreti Hatice'den sonra evlendi. Sonra Medine-i Münevver'de vefat etmişlerdir. Hazreti Sevde de Medine'de vefat etti. Hak Teala cümle müminin ve müminata şefaatlerini müyesser eyleye. Amin. Üçüncü hatunları Hazreti Aişe-i Sıddika binti Ebi Bekr radıyallahu anha ve an Ebiha'dır.
Üçüncü olarak Hazreti Ayşe ile evlendi. Vaktaki Hatice-i Kübra radıyallahu anh'a vefat ettikte Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem ona ziyade alaka ve muhabbeti olup ziyade mağmum ve mahzun olduğundan, Hazreti Hatice'yi çok sevdiğinden çok üzüntüler içerisine düştü Resul-i Ekrem. Hak Celle ve Ala Cibril aleyhissalatu vesselam ile cennet varakalerinden bir varaka üzerinde, cennet yapraklarından bir yaprak üzerinde Ayşe-i Sıddikat'ın sureti tasvir olunmuş idi. Bir yaprak gösterdi Hazreti Ayşe'nin sureti. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gönderip getirdikte Cibril aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, celil ve cebbar olan, yüce ve cebbar olan Allahu Azimuşşan size selam eder ve buyurur ki bu varaka üzerinde, bu yaprak üzerindeki tasvir olunan surete benzeyen kızı biz semada size akdu tezvic eledik. Gökte sizin nikahınızı kıydık. Siz de ya Resulallah onu yerde kendinize akd buyurun. Siz de yeryüzünde nikahınızı yapın. Deyu ol varakayı teslim eyledi. O yaprağı verdi Resul-i Ekrem'e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi kılavuzluk eden hatunları getirip ol sureti gösterip bu surete benzer Mekke'de kız bilir misiniz deyu sual buyurduklarında bunu gösterdi kadınlara. Dediler ki bu suret gayet dostunuz olan Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın kızı Ayşe'nin suretidir. Bu hemen sizin en yakın arkadaşınızın kızının sureti dediler. Peygamber Zişan Aleyhisselam Ekmel Salatu Hazretleri Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretlerini çağırıp buyurdular: Ya Ebu Bekir, senin kızın Ayşe mekandan münezzeh olan Allah Celle ve Ala semada melekler arasında bana tezvicu nikah, bana da yeryüzünde nikah eylemeyi emir ve ferman buyurmakla imdi kızın Ayşe'yi bana akd nikah eyle dedikte dedi ki Allah subhanahu gökte senin kızınla bizi nikah eylemiş. Bugün de bana da yerde nikah etmemi emreyledi. Ben de şimdi sana söylüyorum. Kızını senden istiyorum. Hazreti Ebubekir sem'an ve ta'aten ya Resulullah. İşittik, itaat ettik ya Resulallah. Lakin kızım Ayşe sagiredir. Kızım daha küçüktür. Hizmeti şerifinize liyakat yoktur. Size hizmet edemez. Dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saadetle buyurdu ki ya Ebu Bekir, eğer ligayeti olmazsa Hak Celle ve Ala ak buyurmazdı. Yani burada liyakati ben söylemiyorum, ben karar vermiyorum. Eğer onun buna liyakati olmasaydı Allah böyle bir emir buyurmazdı dedi. Ol saat Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine kızı Ayşe radıyallahu anh'ı aktu tezvic edip hane-i saadetlerine geldikte bir tabak üzerine hurma koyup kızı Ayşe dedi ki ya Ayşe, bu tabak ile hurmayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme götür, önüne koy ve de ki babamdan istediğiniz budur. <laughs> Gönderdi. Lakin bilmem salahı var mıdır yok mudur de dedi.
Yani hurmayı gönderiyor. Kız bilmiyor yani. <laughs> Hazreti Ayşe. Hurmayı gönder. Babamdan istediğiniz budur. Yani siz uyuyor diyorsanız biz bir şey demiyoruz diyorlar. Götürdü Hazreti Ayşe. Ve bu kelamı kendilerine tebliğ eyle deyu tembih eyledi. Ayşe radıyallahu anha dahi tabağı alıp hücreyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdikte Resulullah aleyhissalatu vesselam hazretleri hücre-i saadetlerinde yalnız idi. Tabağı götürüp önlerine koyup babasının tembihi üzere kelamını tebliğ ettikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri onu kabul ettik, sonra yine kabul ettik, sonra yine kabul ettik diye buyurup efendim üç defa kabul ettik, kabul buyurup mübarek yedi saadetlerini uzatıp Ayşe'nin ridasının bir tarafından tutup kendine çekip yüzlerine dikkat ile nazar buyurduklarında Ayşe radıyallahu anh dedi ki cümle alem size emindir diye şehadet ederler. Bu ettiğin iş ise emanete muhaliftir. Kendine çekip yüzüne bakmış. Herkes size emin diyor. Siz genç bir kıza böyle kendinizi çekiyorsunuz. Muhalif deyip esvabı yani ridasını zur ile çekip alıp babasına geldikte Ebu Bekir radıyallahu anh ya Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne keyfiyette buldun diye sual ettikte Ayşe dahi ahvali haber verdi. Ebu Bekir radıyallahu anh tebessüm edip ey kızım sakın <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine suizan eyleme, kötü düşünme. Zira o senin kocandır. Ben sana ona akdi nikah eyledim. Ba'dehu seni tabak ile ona gönderdim dediğinde Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha eyledi ki eylediği işten ziyade utanıp kızdı ya Hazreti Peygamber Zişan utanıp nadime ve pişman oldu, üzüldü. Ve bu akdi nikah Mekke-i Mükerreme'de Bi'setin 10. senesi şehri Şevval'de Cuma gününde vakı olmuştur. Buhari rahimahullah dedi ki hicretin unutma, hicretin 10. senesi. Öyle mi dedik? Yok, Bi'setin. Peygamberlikten 10 sene sonra yani Resul-i Ekrem 50 yaşındayken. Buhari, evet orada dersimiz kalıyor. Allah Subhanahu ve Teala bütün ezvacı mutahharatın berekatıyla bizleri bereketlendirsin. Onların şefaatine bizleri nail eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha. Allah.